Selam arkadaşlar, ben Cahit ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine bir Steam bilgilendirme videosunda birlikteyiz. Bugün arkadaşlar 26 Temmuz, biliyorsunuz bayağıdır video gelmiyordu. Bayağıdır dedim, 2-3 gündür böyle. Saat şu an gecenin 3'ü yani. Bunu da sizler için çekiyoruz. Arkadaşlar bu bölümdeki bilgilendirmemiz, biliyorsunuz Steam'de birçok insan envanterindeki eşyaların fiyatlarını tarayıcı üzerinden göremiyor. Bunun için tek tek pazardan aratmasına gerek falan kalıyor. Bunları nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Bir Chrome eklentisi sayesinde. Çoğunuz biliyordur Steam Inventory'yi. Hemen şöyle arkadaşlar, mesela kendi envanterime geliyorum. Gördüğünüz gibi burada tüm eşyaların fiyatları yazıyor. Örneğin müzik kiti 9 TL, M4 A1S 12 TL, AWP 24 TL, P90 16 TL gibi gibi arkadaşlar. Daha sonra buradan isterseniz gördüğünüz gibi bakın, seçtiğiniz itemları tek tek böyle şeylerini de gösteriyor. Stickerlarını gösteriyor. Mesela Fanatic Köln varmış. Bunda Field Test diyor. Ayrıyetten şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Float oranına bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi float hangisinin daha düşükse fabrikadan yeni çıkmışa o kadar yakın oluyor silah. Mesela bir tane fabrikadan yeni çıkmış silah bulalım. Az önce gördüm. Gördüğünüz gibi 00304. Onun dışında görevde kullanılmış olunca falan artıyor. Yani bu değerleri arkadaşlar ve şurada yazan fiyatı görmek için bu eklentiyi indirmeniz gerekiyor. Hatta bunu arkadaşlar H1Z1'de bile görebiliyor muyuz? Maalesef göremiyoruz. Unturned'da deneyelim. Onda da olmuyor. Steam zaten ulaşılmıyor. Dediğim gibi CS-GO gibi şeylerde görmek için gerçekten mükemmel, işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi peki bunu nasıl indiriyoruz? Hemen şöyle ekranımızı büyütelim. Öncelikle arkadaşlar Chrome Apps'e giriyoruz. Daha sonra buradan web mağazasına tıklıyoruz. Daha sonra mağazada arama yap bölümünden uzantıları seçelim öncelikle. Steam Inventory Helper yazıyorsunuz. Zaten direkt geliyor. Tıkladığınızda en başta zaten burada böyle çıkacak. Resmi bu arkadaşlar, dikkatli olun. Daha sonra buradan Chrome'a ekle seçeneğine tıkladıktan sonra zaten 1.59 MB'lık çok kısa bir şey arkadaşlar. Türkçe şey de var, İngilizce şey de var. Yani tüm şeyleri destekliyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Chrome ekledikten sonra zaten nereye girerseniz girelim. Mesela Steam Cahit Kayaoğlu yazalım kendi hesabıma. Hemen şöyle bir göz atacağız. Evet, gördüğünüz gibi hemen Steam'ime girdim. Daha doğrusu Steam profilime girdim. Gördüğünüz gibi tüm fiyatlar yazıyor arkadaşlar. Bir bilgilendirme videosunun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum.